Her erkeğin çok geç olmadan fark etmesi gereken gerçekler. 4 numara çok basittir ama erkeklerin farkına varması çok uzun zaman alır. 1. Yapabileceğiniz en büyük hatalardan biri aşkın doğru kişiyi bulmak olduğuna inanmaktır. Gerçekte aşk doğru kişi olmakla ilgilidir. Hayatınızın geri kalanını birlikte geçirmek istediğiniz kişiyi aramaya çıkmayın. Hayatınızın geri kalanını birlikte geçirmek istediğiniz kişi olun. Sizi hak eden insanlar doğal olarak size yönelecektir. 2. Kendinizin ideal versiyonu hakkında hayal kurmayı bırakıp ertelemeden o kişi olmak için çalışmaya başladığınızda bunun başından beri çok basit olduğunu fark edeceksiniz. İdeal benliğinize dönüşmek, o kişi olmaya karar verene kadar yalnızca zihninizde var olacaktır. Kim olduğunuzla kim olmak istediğiniz arasındaki fark ne yaptığınızdır. 3. Kaybolmak normaldir. Bu, kendinizin daha önce hiç bu versiyonu olmadığınız anlamına gelir. Bulunmak için kaybolmalısınız. 4. Evlilik zordur ama boşanmak daha zordur. Formda kalmak zordur ama obezite olmak daha zordur. Finansal olarak disiplinli olmak zordur ama borçlu olmak daha zordur. Zorluğunuzu seçin. Değerli hiçbir şey kolay elde edilmez. Daha fazla değerli içerikler için Zewsta projesini takip etmeyi unutmayın.